Merhaba çocuklar, klasik çocuk masallarına hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir masalımız var. Maceraya hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Bir zamanlar küçük bir kasabanın kütüphanesinde çok az kişinin bildiği bir sır vardı. Kitapların arasında sihirli bir kitap saklıydı. Bu kitabı bulup açan kişi bambaşka bir dünyaya adım atardı. Bir gün kütüphaneyi çok seven ve sık sık oraya giden küçük Ayşe, tozlu rafların arasında gizemli bir kitap buldu. Kitabın kapağında altın harflerle yazılmış bir yazı vardı. Sadece cesurlar içeri girebilir. Ayşe merakına yenik düştü ve kitabı açtı. O anda bir ışık parladı ve Ayşe kendini büyülü bir dünyanın ortasında buldu. Etrafındaki her şey devasa ağaçlar, sihirli hayvanlar ve konuşan çiçeklerle doluydu. Ayşe bu dünyada kaybolmamaya kararlıydı ve gizemli kitabın sırrını çözmeye başladı. Büyülü dünyada ilerlerken Ayşe karşısına çıkan sihirli yaratıklarla konuştu. Onlar ona bu dünyanın sırlarla dolu olduğunu ve sihirli kitabın içinde kaybolan pek çok kişinin olduğunu anlattılar. Ayşe, bu dünyada yalnız olmadığını fark etti ama yolculuğunun çok tehlikeli olabileceğini de öğrendi. Yoluna devam ederken devasa bir ağacın altında oturan yaşlı bir bilge ile karşılaştı. Bilge ona kitabın asıl amacının ne olduğunu anlattı. Bu kitap, doğru kalbi taşıyan kişiyi dünyalar arasında bir rehber yapar. Ancak kitabın sırrını çözebilmek için cesaretin, sabrın ve bilgin olmalı. Ayşe, Bilge'ye nasıl devam edebileceğini sorduğunda, Bilge ona dört farklı görevi yerine getirmesi gerektiğini söyledi. Her görev kitabın sırrını biraz daha açacaktı. Ayşe'nin ilk görevi Ateş Dağları'na gitmekti. Oraya ulaşması için devasa lav akıntıları ve patlayan volkanlardan geçmesi gerekiyordu. Ayşe, dağın zirvesinde bir zamanlar bu kitabın sahibi olan bir büyücü tarafından yaratılan bir tılsım bulacaktı. Ancak tılsımı bulmak kolay değildi. Ayşe, lavların arasında dikkatle ilerlerken bir grup ateş ruhu ile karşılaştı. Ruhlar ona yardım edebilmek için cesaretini kanıtlamasını istedi. Ayşe korkusunu yenip onlara güvenebileceğini gösterince ateş ruhları ona yolu gösterdi ve dağın zirvesine ulaşmasını sağladı. Orada sihirli tılsımı alarak bir sonraki göreve hazır hale geldi. İkinci görev su tapınağında gerçekleşecekti. Bu tapınak suyun gücünü kontrol eden eski bir uygarlık tarafından inşa edilmişti. Tapınak su ile dolu devasa koridorlar, su perileri ve konuşan balıklarla doluydu. Ayşe tapınağın koridorlarında ilerlerken duvarlara oyulmuş bir bilmeceyle karşılaştı. Su hayattır. Ancak suyun kaynağı nedir? Bu bilmecenin cevabını bulmadan ilerlemesi imkansızdı. Ayşe, tapınağın derinliklerine inerken su perilerinden yardım aldı ve bilmeceyi çözmeyi başardı. Su perileri ona suyun hayatın kaynağı olduğunu, ancak saf niyetle yaklaşanların suyun sırlarını keşfedebileceğini söyledi. Bilmecenin cevabını bulan Ayşe, tapınağın derinliklerine ulaşarak ikinci görevi tamamladı.
Ayşe, üçüncü görevi için gökyüzüne doğru yükselen hava krallığına gitmek zorundaydı. Bu krallık, bulutların üzerinde bulunan ve devasa kuşların yaşadığı bir yerdi. Ancak bu krallıkta ilerlemek oldukça zordu çünkü sürekli fırtınalar esiyordu ve güçlü rüzgarlar Ayşe'nin yolunu kesiyordu. Yolculuğuna devam ederken devasa bir kuş sürüsüyle karşılaştı. Bu kuşlar hava krallığının koruyucularıydı ve Ayşe'nin doğru kişi olup olmadığını öğrenmek istediler. Ayşe cesurca kuşların sorularını yanıtladı ve onların güvenini kazandı. Rüzgarın gücünü kontrol etmeyi öğrendiğinde zirveye ulaştı ve üçüncü görevi tamamladı. Son görev toprak mağarasında bulunuyordu. Bu mağara yerin derinliklerine doğru inen bir yoldu ve içinde binlerce yıllık sırlar saklıydı. Ayşe, mağaranın derinliklerine indikçe yeraltı dünyasının sakinleriyle karşılaştı. Toprak, hayatın temeli olduğu için burada karşılaştığı her şey ona dünyayı ve yaşamı daha iyi anlamasını sağladı. Mağaranın en derin noktasında kitabın son sırrı olan taş bir tablet buldu. Bu tablet, kitabın kilidini açacak ve Ayşe'yi evine geri gönderecek son parçaydı. Ayşe, tüm görevleri başarıyla tamamladığında sihirli bir ışıkla tekrar kasabadaki kütüphaneye geri döndü. Artık sihirli kitabın sırlarını bilen bir rehber olmuştu.
Masalımız burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla büyülü masal ve macera için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.